Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Kıymetli Göz Nuru Derneği hayır sahiplerimiz, Afrika Sudan'dan sizlere selam ediyoruz. Şu an Sudan'ın El Übeyd şehrinde bir köyde su kuyusu açılışlarına geldik. Buradaki insanlar, demiştik ya sizlere, su bunlar için hayat, hayatta kalma sebepleri. Rabbim razı olsun diyoruz. Bu su kuyumuzun açılışına destek olan, hisse veren bütün kardeşlerimizden, abilerimizden, ablalarımızdan razı olsun diyorum. Şu anda her derde deva su kuyusunun açılışına geldik. Rabbim razı olsun diyorum. Rabbim her akan damladan sizlere sevap yazsın inşallah diyorum. Afrikalı, Sudanlı kardeşlerimiz de onların adına size çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi inşallah bu her derde deva su kuyumuza hisse veren abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin isimlerini okuyacağım. Hocam yaklaştırırsan inşallah. Evet. Tek tek okuyorum inşallah. Beyzat Yavuz, İsmi Gül Yavuz, Ufuk Yavuz, Doğan Yavuz. Doğan kardeşim, sana çok çok teşekkür ediyorum kardeşim. Sen bizim her çalışmamıza destek olursun. Emirhan Yavuz, Duygu Yavuz, Esma Yavuz, Nilgün Yavuz, Hatice Mine Yavuz, Zeynep Sare Yavuz, Muhammed Anıl Yavuz, Sait Kılıç merhum, Sebahat Kılıç, Emrah Kılıç, Melek Turgut merhume, Ramazan Turgut merhum, Sedat Turgut, Ali Aycan, Allah'ım rahmet eylesin inşallah. Salih Aycan, evet, İsmil Kabak, Hanım Kabak, İbrahim Merkit, Kadife Merkit, Ferhan Kabak, Gazali Kabak, Şehmus Kabak, Hasan İhsan Kabak, Mehmet Gündoğdu, Yusuf Türker, Mehmet Mustafa Yedier, Kamil Yıldız, Ramazan Arıyoruz, Ahmet Ertav merhum, Adile Ertav merhume, Nuri Aktemur merhum. Çetin kardeşim, sana buradan selam ediyorum. Gülan Aktemur, Mehmet Tuna, İbrahim Kaya, Abdullah Targıt, Abdullah kardeşim selam ediyorum. Abdullah Kahraman, Yaşar Ulu, Murat kardeşim sana da çok çok teşekkür ediyorum inşallah. Murat Güngör merhum, evet, Yaşar Ulu merhum dedik. Murat Güngör merhum, Alaaddin Çeken, Nurgül Tunç merhume, Şerafettin Şahin merhum, Nazik Özdemir merhume, Vedat Çakır, Abdullah Aktürk, Oğuz Gülen, Oğuz abim çok çok teşekkür ediyorum. Ayşe Akyıldız merhume, Emriye Baş merhume, evet, Durak Bolat, Hakan Kara, Nizamettin Tunç, Celil Tunç, Erkan Önder, Mehmet Hacı Bektaşoğlu, Yücel Hacı Bektaşoğlu, Volkan Aksu, Medeni Tütüncü, Naime Ayşe Tütüncü, Ayşe Fatma Coşkun merhume, Hüseyin Coşkun merhum, Engin Elibol, Engin kardeşim çok çok teşekkür ediyorum. Abdullah Türk, Selaha Keskin, Sami İhtiyar, Halil Ordu, Ayşe Ordu, Mehmet Koç, Hamit Topçuoğlu merhum, Hasan Ünalan, Tevfik Şadan merhum, Emine Şadan, Hanım Yıldırım, Bedevi Tektaş, Ali Kılıç, Şemsihan Yükselten merhume, İdris, 5 kardeş merhum. Hocam sen bunu yakından bir resim almanı istiyorum. Onu ben çekmeyi unuttum. Resim olarak da almanı istiyorum inşallah. Tek tek de o inşallah şeylerden de resim olarak da inşallah gösterelim kardeşlerimize. Rabbim razı olsun diyorum. Evet, her derde deva su kuyumuza destek olan bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun diyorum. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Rabbim her damlamıza size sevaplar versin inşallah. Evet, şimdi inşallah su kuyumuzun açılışını yapacağız. Evet. İşrabu etfal. Evet. İşrabu, işrabu. Evet. Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Bakın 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 ya. Aman Allah'ım ya. Suya olan hasrete bakın ya kardeşler ya. Allah'ım sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Rabbim birlerinizi bin eylesin inşallah. Rabbim tekrar tekrar su kuyularında her damladan sizlere Rabbim sizleri evet hissedar eylesin inşallah. Rabbim cennet ve cemalini ikram eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz ya. Şu sevince bakın kardeşler ya. Bu sevinç her şeye değer. Evet. Kerriru kelami inşallah, tamam. Kerriru kelami inşallah. Şükran. Türkiye. Şükran. Türkiye. Şükran. Göz Nuru Derneği. Şükran. İstanbul. Şükran. Her derde deva su kuyusu hayır sahipleri. Şükran. Göz Nuru Derneği hayır sahipleri. Şükran Selim Hoca. Şükran Türkiye. Rabbim razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sellümü sellümü inşallah. Allah'ım sizlerden razı olsun diyorum. Afrika Sudan'dan, El Uveyt'ten hepinize selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.